Diksiyon eğitimimize hoş geldiniz. Bu bölümümüzde R harfini ve R peltekliğini konuşacağız. R bir hançere sesidir, yani gırtlak sesidir. Çıkarması çok kolay bir harf değildir. R peltekliğinin çok yaygın olması çok doğal. Neden R'yi çıkarmak çok kolay değil? R. Dilin konumlanması için belirgin bir nokta yok. Oysa L. L ile ilgili bölümümüzü izlemediyseniz bu video için çok önemli, mutlaka L'yi izleyelim. Üst dişlerin arkasında diş etine konuluyor dilin ucu. Harf o şekilde çıkmaya başlıyor. L ya da S. Yine çok belirgin. S harfimizi izlemediyseniz linke tıklayarak gidip onu da izleyebilirsiniz. Alt dişlerin arkasında diş etine konulur dilin ucu ve oradan çıkmaya başlar. S, S, R. R için nereye dilin ucunu konumlandırmamız gerekiyor? R, R, R. Tavanda, yani L gibi damakta başlar. Diş etlerinin biraz gerisine doğru konumlandırılır dilin ucu. Ortalama işaret parmağının eni kadar geride diyebiliriz. Tabii ağız yapısına göre de değişir. Yani dilinizin ucunun nereye konumlanması gerektiğini çalışa çalışa bulacaksınız. R, R, bakın R, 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 R. Eni kadar giriyor. R, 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 R. Ama parmağıma değdirdiğim zaman tam çıkaramıyorum. Çünkü dilin ucu orada sürekli kalmıyor. Titriyor. Hançere sesi, yani gırtlaktan gelen sesi alarak dilin ucu tavana, yani damağa vurarak titriyor. Ses o şekilde çıkıyor. Bu titreme esnasında da damağa çarpıp çarpıp havada kalıyor. Bir önceki bölümümüzde ne demiştik? Bir uzay gemisi gibi boyutlar arası atlama yapan bir uzay gemisi gibi böyle havada damağa çarpıp çarpıp titreyerek nefesi veriyor. Vurup vurup geri çekiyor. R, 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 R. Bunun çalıştırılması gerekiyor. Dilin ucu sadece damağa değmekle kalmıyor R harfini çıkarırken. Aynı zamanda bir kavis yapıyor. Bakın. R, R, R. İşte bu kavis nedeniyle zaten dil geriye doğru gidiyor. Çünkü eğer L gibi dilin önünü yatay kullanırsam o zaman R'yi çıkaramam çünkü kavisi oluşturamam. O yüzden daha damakta R harfinde geriye doğru dili almamız gerekiyor harfin çıkabilmesi için. Örneğin deneyelim mesela karı, buradan R çıkarabilir. Z, bakın kavise doğru gitmeye çalışıyor. Z olmuyor. R, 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 kavis gerekli. Sesin çıkabilmesi için havayı, gırtlaktan gelen havayı titretir. Ve bu kavisli halde dil damağa birden çok kez vurup vurup geri gelir. Harflerin çıkışı için başlangıç önemli öğrenim açısından. O yüzden R harfinin çıkışına başlarken dilin ucunun nereye konulması gerektiğini anlamak önemli. Bunun için birkaç farklı yöntem kullanabiliriz. İlki L harfini referans olarak almak ve oradan dili geriye doğru çekmek. L harfini düzgün bir şekilde çıkarabiliyor olmak önemli. Onun için L harfi videomuzu izleyeceğiz, çalışacağız ve L'yi çıkaracağız. Dili L için üst dişlerin arkasına, diş etine konumlandırdıktan sonra alıştırmalarla dili yavaşça R için geriye doğru çekmeye başlıyoruz. Lir, ler, lır, lar. Lür, lör, lur, lor. Lirra, lirra, lirra. Lirik, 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 lirik. Larva, larva, larva. Böyle böyle çalışacağız ama bunu yaparken çok dikkat edeceğiz. Ses tellerine zarar vermeyeceğiz. Bunun için ne yapıyorduk? Zorlanırsak hemen bırakıyoruz. Ihlamurumuzu içip dinlendiriyoruz ve ondan sonra sesimizin, ses tellerimizin dinlenmiş olduğundan emin olduktan sonra devam edeceğiz ve bütün bu çalışmaları yaparken çok önemli, sesimizi ısıtmış olacağız. Yukarıya tıklayarak ses ısıtma alıştırmalarını inceleyelim. Göğsün üstüne değil, altına, diyaframa doğru nefesi almak gerekiyor ki daha uzun süre çalışabilelim. Lirret, lirret, lire, lir, lirret, liret, lord, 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 larp, larp, lar, larp, larp, larp. Ansızın demek larp. Olur. O, ol, olur. Olur. Ol, lur. Ol, lur. R eğer bir sözcükte sonda ise ses azalır. Mesela kir, kirli, daha uzatıyorum. Kir, tek sıçrama, kirli, iki sıçrama gibi. Kir, kirli, lir, lirik, lor, lord, sır, sırt, daha baskın oluyor. Bir, biricik, kır, kırık, ril, rel, rıl, ral, rül, röl, rul, rol, röle, rulo, ralli, rulet, rölöve, rölyef, rulman, rulman, rulman. Bu sefer de ne yapıyorum? Dilin ucu arkadan başlıyor, öne doğru, L'ye doğru geliyor. Terlik, terlik. Şimdi gelin bu kelimelerle kendimize bir tekerleme uyduralım. Bunu yapabiliriz. Diyelim ki bazı sözcükleri çıkaramıyoruz. Olmuyor. Onlarla kendimize bir tekerleme uydurup arka arkaya bunları söyleyerek alıştırma yapabiliriz. Lirik Lord tarladaki larvalarla rulet oynayıp liretleri liraları terliklerle rulo rulo oldurdu. Lirik Lord tarladaki larvalarla rulet oynayıp liretleri, liraları terliklerle rulo rulo oldurdu. Oldurdu. L, D, R. Bunların üçü de L, D, R hançere sesidir. Yani gırtlak sesidir ve dilin ucu damaktadır. Ol, dilin ucu, şu dilin ucu olsun, damakta, diş etinin arkasında. Du, du, dilin önü damakta, dilin önü damakta. R, geriye doğru dilin ucu kalkıyor ve kavis oluşturuyor ve D'ye gelirken, du'ya gelirken yeniden ne oluyor? Dilin ön tarafı damağa yapışıyor. Ol, dur, Du. Bu dilin damaktaki hareketini oldurduğuyla çalışabiliriz. D harfimizin de ayrıca videosu var. Yukarıya tıklayıp onu da izlememiz önemli. R harfini düzgün bir şekilde çıkarabilmek için diğer harflerden yardım almayı öğrendik. Bir diğer yöntemse Seda Sayan'dan yardım alma. <laughs> Bu benim çok sevdiğim arkadaşım Erkan Altay'ın yöntemi. Çocukken kendisi R harfini çıkaramıyormuş ve Seda Sayan şarkılarını çalışa çalışa R harfini kendi kendine çıkarmayı öğrenmiş. Ben Erkan'la yıllar yıllar önce diksiyon ve seslendirme kursunda tanışmıştım ve R ile ilgili hiçbir sorunu yoktu. Arkadaşımın bulduğu şarkı söyleyerek çalışma yöntemi aslında çok işe yarar. Mesela bazı R pelteklerinin şarkı söylerken R'leri düzgün çıkardığını görebiliyoruz. Şarkı söylemek eğlencelidir, insanı rahatlatır. Yar ben sana gitme demedim mi? Hep beraber. Şarkıyı açın ve tekrar edin. Yar ben sana gitme demedim mi? Yar, yar, yar ben sana gitme demedim mi? Dönsen bile, dönsen bile bulamazsın beni bende. Araya ayrılık girdi. Sen neredesin, ben nerede? Devam edin. <laughs> R'lerin bu da çok baskın olduğu bir şarkı. R çalışmasını eğlenceli hale getirir ve kendimizi bunaltmadan eğlenerek R çalışmamızı sağlar. Yar ben sana gitme demedim mi? Dönsen bile, dönsen bile bulamazsın beni bende. Araya ayrılık girdi. Sen neredesin, ben nerede? Çalışın. Şimdi ağzımızı R için ısıtalım ve tekerlemelere hazırlayalım. Bundan önce ne yapıyoruz? Yukarıdaki linke tıklıyoruz ve ağız ısıtma alıştırmalarımızı öncelikli tekrar ediyoruz. Diyaframın yerini bilmiyorsak yine yukarıdaki linke tıklıyoruz ve nefesimizi nasıl bu alıştırmalar esnasında doğru kullanmamız gerektiğini öğreniyoruz. Ağzımı büyük büyük aça aça yapıyorum. Çünkü amaç şimdi ağzı ısıtmak. Diyaframı aldım. Ri, re, r, ra, rü, rö, ru, ro. Riç, reç, rıç, raç, rüç, röç, ruç, roç. Rif, ref, rıf, raf, rüf, röf, ruf, rof. Ril, rel, rıl, ral, rül, röl, rul, rol. Rir, rer, rır, rar, rür, rör, rur, ror. Rit, ret, rıt, rat, rüt, röt, rut, rot. Riv, rev, rıv, rav, rüv, röv, ruv, rov.
Bu kadar hızlı olmak zorunda değil, unutmayın. Çok yavaş da yapabilirsiniz. Ri, re, r, ra. Riç, reç, rıç, raç. Daha baskılı da yapabilirsiniz. Rif, ref, rıf. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İhtiyacınıza göre bu alıştırmaları şekillendirebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Li, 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 lir. Li, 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 lir. Lir, lir. Le, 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 ler, ler, lar, lar. Bu şekilde, bu şekilde çalışalım. Di, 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 dir, dir, dir. Dilimiz. <laughs> Di, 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 dir, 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 li, li, lir, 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 hır, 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 bır, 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 bar, ber, bor, hır, har, hur. Isıtmamızı tamamladık. O zaman ne yapıyorum? Kalemimi, emektar kalemimi alıyorum ve tekerlemelerime başlıyorum. Resimli romanlarda dikkatle roman ruhları gören Raziye, arabesk mikrobundan rahatsızlık kaparak verem oldu. Resimli romanlarda dikkatle roman ruhları gören Raziye, arabesk mikrobundan rahatsızlık kaparak verem oldu. Resimli romanlarda dikkatle roman ruhları gören Raziye, arabesk mikrobundan rahatsızlık kaparak verem oldu. Resimli romanlarda dikkatle roman ruhları gören Raziye, arabesk mikrobundan rahatsızlık kaparak verem oldu. Radyolu ressam Rıfkı, Rint romancıyla röportajcı robottan rüşvet aldı. Röportaj, bu yanlış söylenebiliyor bazen, ona dikkat edelim. Radyolu ressam Rıfkı, Rint romancıyla röportajcı robottan rüşvet aldı. Radyolu ressam Rıfkı, Rint romancıyla röportajcı robottan rüşvet aldı. Bunu söylemek kalemle çok zor. Harika. Bu şekilde daha da kendimizi geliştirebiliriz. Ne kadar zorlanırsak o kadar kendimizi geliştiririz. Ramazan'da Rizeli Remzi Rüküş Rümeyşa'ya rastlamış da römorkör, riziko, rokoko, Ruhül Kudüs, rüzgar gülü, rıhsır, rehabilitasyon, rısk, rot, rop, rint, ring, ray ve radyoaktivite nedir diye sormuş. Çok güzel ve faydalı bir tekerleme. Ramazan'da Rizeli Remzi Rüküş Rümeşa'ya rastlamış da römorkör, riziko, rokoko, Ruhül Kudüs, rüzgar gülü, rıhsır, rehabilitasyon, rısk, rot, rop, rint, ring, ray ve radyoaktivite nedir diye sormuş. Ramazan'da Rizeli Remzi Rüküş Rümeşa'ya rastlamış da römorkör, riziko, rokoko, Ruhül Kudüs, rüzgar gülü, rıhsır, rehabilitasyon, rısk, rot, rop, rint, ring, ray ve radyoaktivite nedir diye sormuş. Ramazan'da Rizeli Remzi Rüküş Rümeşa'ya rastlamış da römorkör, riziko, rokoko, Ruhül Kudüs, rüzgar gülü, rıhsır, rehabilitasyon, rısk, rot, rop, rint, ring, ray ve radyoaktivite nedir diye sormuş. Gördüğünüz gibi kalemle çalıştıktan sonra çok daha iyi söyleyebildim tekerlemeyi. Ramazan'da Razakızade Rastıklı Rasim raftaki radyonun rabıtasını kesti. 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 En sevdiğim tekerlemelerden birine geldik. Rahmetli hocam Müşfik Kenter bu tekerlemeyi çok severdi. Sürekli derste söylerdi. Bu tekerlemeyi çalışmamızı çok faydalı bir tekerleme olduğunu söylerdi. Ezbere söylerdi ve çok güzel söylerdi. Nur içinde yatsın. Bu tekerlemeyi çalışırken hep o aklıma gelir. Bir tarlaya kemeken ekmişler, iki kürkü yırtık kelkör kirpi dadanmış. Biri erkek kürkü yırtık kelkör kirpi, öteki dişi kürkü yırtık kelkör kirpi. Kürkü yırtık erkek kelkör kirpinin yırtık kürkünü, kürkü yırtık dişi kelkör kirpinin yırtık kürküne, kürkü yırtık dişi kelkör kirpinin yırtık kürkünü, kürkü yırtık erkek kelkör kirpinin kürküne eklemişler. Bir tarlaya kemeken ekmişler, iki kürkü yırtık kelkör kirpi dadanmış. Biri erkek kürkü yırtık kelkör kirpi, öteki dişi kürkü yırtık kelkör kirpi. Kürkü yırtık erkek kelkör kirpinin yırtık kürkünü, kürkü yırtık dişi kelkör kirpinin yırtık kürküne, kürkü yırtık dişi kelkör kirpinin yırtık kürkünü, kürkü yırtık erkek kelkör kirpinin kürküne eklemişler. Bir tarlaya kemeken ekmişler, iki kürkü yırtık kelkör kirpi dadanmış. Biri erkek kürkü yırtık kelkör kirpi, öteki dişi kürkü yırtık kelkör kirpi. Kürkü yırtık erkek kelkör kirpinin yırtık kürkünü, kürkü yırtık dişi kelkör kirpinin yırtık kürküne, kürkü yırtık dişi kelkör kirpinin yırtık kürkünü, kürkü yırtık erkek kelkör kirpinin kürküne eklemişler. Ya Rabbi şükür. <laughs> Pardon.
Bu kalemle çalışıldığında zor bir tekerleme ama çok faydalı. R harfi ve R peltekliği üzerine hazırladığımız bölümün sonuna geldik. Umarım R harfi ile olan yolculuğunuz da size faydalı olmuştur. Daha önceki videolarımızı izlemediyseniz diksiyon eğitimi oynatma listesini videonun sonuna bırakıyorum. Görgü kuralları ve zarafet eğitim serimizi henüz görmediyseniz onun da oynatma listesini videonun sonuna bırakıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.